Video sesinde video çekiyoruz. Arkadaşlar tatile gitmiştim. Çekemiştim video. Kaldım şey, telefonumda olan şehrinin köpek hayvanları gösterdim bir gün size. Bir kaldığım yerden. Böyle var. Dur arkadaşlar. Kusura bakmayın. Böyle var. Bakın ne var bende. Hayalet cezası gelecek modun hayaleti var bende arkadaşlar. Bir de böyle var. Yalı, bunu bilirsiniz. Hmm, bakın. Bir de böyle var. Bu da nadir değerli. Sadece oyunda var düşünmeyin. Bunun oyuncağı da var gerçek hayatta arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim. Başta başta başta. Bakın böyle var. Nadir. Godzilla mı bu? Arkadaşlar Godzilla. Bu küçük var şimdi. Bu da King Kong. Arkadaşlar. Bakın böyle var. Dır nadir değerli. Arkadaşlar. Hmm, bunu görmüştüm. Bak bu nadir değerli. Bir de bu nadir. Şişe başla başla başla. Aa, bu çok güzel arkadaşlar, nadir değerli. Bakın böyle var arkadaşlar. Bakın bunlar çok komik. <laughs> Bir de böyle var. Bir de böyle. Böyle var arkadaşlar. Şimdi hmm, bu var böyle. Bir de bu var.
Böyle. Bir de böyle var arkadaşlar. Bir de böyle. Bakın böyle var. Başlamış var. Arkadaşlar buraya gelecektir. Böyle nedir? Böyle. Böyle bir de böyle var. Bu en sevdiğim arkadaşlar. Bakın böyle var. Bu da güzel. Böyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar başta bunları bilirsiniz. Aşağıdan devam edelim. Böyle. Böyle var bir de arkadaşlar kurt. Böyle var. Böyle var bir de arkadaşlar. Böyle.
Böyle var. Onun, onun yerine bu hali daha güzel bana göre arkadaşlar. Ben bunu, onu biliyorsunuz zaten. Böyle var. Böyle. Bir de böyle. Bir de böyle var arkadaşlar. Güzel saklı. Bu da taklı güzel. Bu var böyle. Bir de böyle var. Böyle var. Daha hali güzel. Böyle var. Bu da güzel. Böyle var. Bir de böyle. Bir de böyle var. Bu arada. Böyle var arkadaşlar kedi. Bir de böyle var. Ama bu daha güzel. Arkadaşlar. Bakın. <laughs> Mek. Ama bu daha güzel. Rapti ama köpeği daha güzel olurdu. Söyleyeyim. Böyle var. King King Kong Patron gibi değiliz. Kosuyor.
Dinozor var. Bu da çok güzel arkadaşlar. Godzilla'nın şeyi. Çok komik. Bu arada söyleyeyim. Bir de böyle var. Aynı asker köpeği ya da tehlikeli, tehlikeli adamların köpeğine benziyor. Yataklı kedimizdir. Arkadaşlar.